Merhaba sevgili koçlar. Çocuklarla ilgili konuların gündeme gelebileceği bir gündesiniz. Eğitim, sağlık, bakım ve benzeri ilgili kişilerle görüşmeler yapabilir, bilgi toplayabilirsiniz. Bazı zorunlu harcamalar da meydana gelebilir. Bugün altı Ocak iki bin on beş Salı, Mars günündeyiz. Güne boşlukta başlayan ay on üç sıfır dörtte Aslan Burcu'na geçecek. Canlı, yaratıcı ve güvenli enerjiler dışa dönük hareketli bir gün geçirmemizi sağlayabilir. Kendimizi ifade etmek, dikkat çekmek isteyebiliriz. Sanat, hobiler ve eğlenceli faaliyetlere zaman ayırmak için uygun bir gündeyiz. Ay öğleden sonra Kova burcunda ilerleyen Merkür ve Venüs'le karşıt açı yapacak. Bireysel istekler, bencil ve sabit düşünceler iletişimlerimizde ve ilişkilerimizde gerginlik yaratabilir. Yay burcunda ilerleyen Satürn, Ay, Merkür ve Venüs'te olumlu görünüm yapacak. Kavramları ve olgun yaştaki kişilerden yardım alabilir, uzun vadeli hedeflerimiz için daha kararlı ve ciddi davranışlarda bulunabiliriz. İlginç ve yaratıcı olduğu kadar pratik sonuçlar alabileceğimiz fikirler de üretebiliriz.
Koçlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken.